Beşiktaş pazarındayım. Cumartesi günleri kurulan böyle halılar var, kilimler. Şöyle göstereyim size. Rengarenk, çeşit çeşit. Evinize halı, kilim lazımsa böyle kışlık modelleri de kaldırmamışlar, hala var. Şöyle etnik desenler var. Şöyle gül desenli mesela, iri iri güllü. Şöyle zigzag chevron desenli var. Şöyle şu yerdeki güzel mesela. Şöyle el örgüsü modeller var. Daire daire elle birleştirilip sonra bir araya getiriliyor. Şöyle araları boşluk olanlardan. Şöyle peluş halı gibi olanlar var. Banyo için falan kullanılabilir. Yatak odasına da olabilir. Şunu beğendim, ince uzun olan. Şu da güzel. Bunu da beğendim aslında. Şöyle daha post gibi olanlar da var. Burada Birkenstock modellerini beğenenler varsa onların benzerleri var. Arkadaşım sormuştu biraz önce yanındayken. 120 TL dediler. Güzel modeller bence. Ortopediye benziyor. İçini şöyle göstereyim. Şöyle ince bantlısı var. Parmak arasından geçen. Renkleri de güzel. Şöyle genel olarak göstereyim. Lacivert var. Şöyle krem rengi, kahverengi, siyahları var. Şöyle. Burada da Converse'ler var. Şu şekilde. Burada Adidas'lar var. Şöyle replika ayakkabılar giyiyorsanız Adidas'lar, Puma'lar. Bunları çok beğendim ama bunlardan düşünebilirsiniz. Şöyle rose gold çok severim. Benim de saatimle aynı. Numaraları var bunların. Bu mesela 39 diyor, 38 diyor, 37 var. Numaralar var yani anlayacağınız. Bunları erkekler de giyiyor. Unisex giyebilirsiniz. Şurada 40 numara da var mesela. Şu bej rengi olan da 40 numara. Burada şöyle bir model de varmış, pardon. Şöyle gül nakışlı Topman diyor. Topshop'un markasıydı. Erkekler için yapmışlar herhalde, böyle değişik. Kadınlar da giyebilir tabii, böyle gül motifli olduğu için. Şöyle bir model varmış. O nasılmış? Etekmiş o da. <laughs> Sonra böyle şunların fiyatını sormuştum. 150 lira dedi şunlara, inanamıyorum. 35 liralık pantolonlar şunlar 150 liraymış şu anda. Geçen yaz 35 liradan almıştık. Renk renk, çeşit çeşit. Burada böyle rengarenk tişörtler var. Şöyle Nike modeli var. Şurada Nike var.
Böyle grafiti tarzı değişik modeller var. Şurada Super Mario var. Şu modeli sevdik biz arkadaşımla. <laughs> Şöyle rengarenk teenager'lar için. Şöyle ayılı olan modelden var. Böyle bir markası var. Şöyle siyah da var. Böyle şortlar var. Turuncu renk. Erkekler bunlardan alabilir. Şöyle mavisi var, siyah beyazı var. Erkekler genelde klasik şeyleri sever bizim erkekler, Türk erkekleri. <laughs> Bunlardan alabilirsiniz. Güzelmiş. Biraz kalın ama bunlar ilkbahar, sonbahar gibi. Yazın biraz fazla gelebilir. Şöyle modeller var. Burada böyle pijamalar var. Bu babaanne pijaması dediklerimizden. <laughs> Şirin modeller şöyle göstereyim. Böyle göstereyim. Kredi kartı geçerlidir diyor. %10 KDV alıyorlarmış ekstra. Şöyle desenler var. Leoparlısı var. Burada böyle pijama altları var. Şunu sormuştum, 60 TL demişlerdi galiba. Bunlar 60 TL miydi?
60 lira, evet abi.
Bu grup 60 liraymış şu taraf şöyle. Bu taraf? Burası?
Orada abla 75'e de var, 100'e de var.
75'e de varmış, 100'e de varmış bu tarafta böyle.
Şurası 75, şurası 100 lira.
Bu taraf 75'miş, bu taraf 100 liraymış. Bunlar pijama altı gibi ama yani fiyonklarını çıkarıp böyle dışarıda da giyebilirsiniz. Yani şunu pantolon gibi giyebilirsiniz mesela. Şöyle desenler var. Ekoseli güzel. Böyle kraplar var burada. Şöyle large beden yazıyor. Siyah. Şöyle çizgililer var. Şöyle bir neon yeşil. Bunları kızlar çok giyiyor. Onlar için gösteriyorum ama bu güzelmiş mesela. Ortadan şöyle fermuar var. Hem bakıp hem çekmek zor oluyor arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Bu şöyle TKR Collection diyor. Large. Bunu beğendim fermuarlı oluşunu. Şöyle yazlık güzel renkler var. Canlı, pembesi, turuncusu, böyle orman yeşil diyorum ben bu tona. Böyle bir yeşil. Bu da large beden diyor. Şöyle açık mavisi var. Krap diyorlar bunlara ya da büstiyer. Alıp giyebilirsiniz rengarenk yazın kotların üzerine. 35 TL diyor. Şöyle göstereyim. Şu da duruşu. Beli açık giymeyi tercih edenler varsa düşünebilirler. Şöyle omzu, tek omuzlu modeli var. Şöyle Hugo Boss. Şöyle Lacoste modeli. Şöyle Lacoste'lar var. Güzel dokulu bir model, böyle plastik gibi yapmışlar baskısını.
Şöyle çocuk pijamaları var. Bugs Bunny'ler, unicornlar var. Şöyle telefon aksesuarları var. iPhone SE kılıfı var mı? iPhone SE için. Ne kadar? Nerede bir de hepsi?
20, 30, 40, 50.
Nerede modelleri? Bakabilir miyim? Bir tek onlar mı?
Bunlar sade modeller.
Desenli ne kadar? Nerede? Bunlar silikon mu şey mi? Normal.
Silikon hepsi.
Bir de böyle varmış. Buradan bir tane bakabilirim. Kapatayım, lazım çünkü bana. Yeni telefon aldım. Ona uygun bir tane bulursam alabilirim. Diğer modelleri de göstereyim size şöyle. Şunlardan da var. Bu telefonu boynunuza takmak için şunlardan. Şöyle anahtarlık gibi olan modellerden de var. Şunu kılıfın içine sokuyor musunuz? Oradan kilitliyor musunuz? Şöyle kulaklıklar var rengarenk.
Kutulardan başka var mı?
Şimdi bakacağım. Görüşmek üzere.